Nisan! İyi misin? Nisan kendine gel. Sakin ol. Bir şey mi oldu?
Eşref son bölümde Kadir'i gördü ve net olarak Kadir'in yetimlerden ve kendisine yapılan ihaneti öğrendi. Dizinin ilk bölümlerinden beri Eşref Tek'in ihanetini affetmediğini hepimiz biliyoruz. İlk bölümden beri bize bunu gösterdi. En yakın adamını öldürerek, Çiğdem'i yanından kovarak bunu bizlere gösterdi zaten. Peki şimdi Eşref Kadir'e ne yapacak? Eşref Kadir'i öldürmek isteyecek ama kendini zor tutacak. Çünkü Yakup Baba'ya Eşref Tek'in sözü var. Kadir'i öldürmemesinin tek sebebi Yakup Baba'nın hatırı olacaktır. Ama bu Kadir'in cezasız kalmayacağı anlamına gelmiyor. Eşref Kadir'e çok büyük bir ceza verecek. Bu ceza ise yetimlerin başına geçen Eşref Tek, Yakup Baba öldükten sonra ilk işi Kadir'i yetimlerden atmak olacaktır. Eşref bu olaydan Yakup Baba'ya bahsetmeyecektir. Çünkü hastalığını biliyor. Eğer söylerse durumu daha kötü olacaktır. Kısacası Eşref Tek Kadir'i öldürmeyecek ama en büyük cezayı Kadir'e yetimlerden atarak zaten en büyük cezayı vermiş olacaktır. Nisan'ı kim sıktı? Büyük ters köşe. Nisan Atıf'ı Çiğdem'in elinden kurtararak kaçmıştı. Nisan Atıf'ı kurtarmak için silahı aldı ve Çiğdem'e doğrulttu. O sırada Eşref'i arayıp yardım isteyen Nisan, o sırada Nisan ve Çiğdem arasında büyük bir kapışma olacaktır. Bu kapışmada ise silah patlayacak, Atıf vurulacaktır. Aslında fragmanda gördüğünüz gibi değil. Büyük ters köşe var. Aslında Atıf'ı vuran Nisan değil, Çiğdem'dir. Çiğdem'in aklını kullanarak yeniden Nisan'ı elde edecek ve elinde bir koz olarak bunu tutacaktır. Ve Nisan bir kez daha Çiğdem için çalışacak. Çiğdem'in büyük planı olacaktır. on sekiz Haziran sezon finali yapan Eşref Rüya, sezon finalinde Eşref Tek'in Nisan'a aşık olup ve Nisan'ın rüya olduğunu öğrendikten sonra Çiğdem'in aralarına girip Nisan'ın polis için çalıştığını belgelenmiş bir halde Eşref'e verecektir. Yaşanan büyük hayal kırıklığı Eşref Tek'in bir kez daha kimseye güvenmemesi gerektiğini öğrenecektir. Üç büyük sürpriz aşk başlayacak. Deli Gürdal dizide çapkınlığı ve güzel kızlara ilgisiyle öne çıkıyor. Geçtiğimiz bölümde Gürdal Sanat Galerisi'nde Nisan'ın arkadaşı Ceren'i gördü ve bir yemek sözü aldı ve o yemekte sürpriz bir aşk yaşanacağını düşünüyorum. Profesör ve Afra arasında yaşanılması bekleniyor. Profesör şiiriyle ve kadınlara karşı olan beyefendiliğiyle Afra'yı etkilemeye başladı. Afra profesörden etkilendi ama profesör eski yaşadığı ilişkiyi unutup Afra ile yoluna devam edecek mi? Bunu hepimiz izleyip göreceğiz. Ama benim fikrim devam edecekler.
Irmak ve Müslüm, bu ikili arasında hoşlantılar var zaten. Hepimiz biliyoruz. İlerleyen zamanlarda birbirlerine aşklarını itiraf etmesi bekleniyor ve bu beklenti sezon finalinde olacağını düşünüyorum ben. Peki bu aşk senaryosu dizi yönünden iyi etkiler mi? Ve dizide kimi, hangi ikiliyi yan yana görmek isterseniz yorumlara belirtmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. bin abone olmama çok az kaldı. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.